İsmi Türkiye'den verilecek. Biz bunu neye benzetiyoruz? Arkadaşının ödevinin kapağındaki ismi değiştirip kendi ismini yazıp kendi ödeviymiş gibi hocaya veren tembel talebe misali. Böyle milli otomobil mi olur?
Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit!
Milli otomobil üretmek için önce adamın kendisinin milli olması lazım. Siz önce kendiniz milli değilsiniz. Nasıl milli otomobil üreteceksiniz?
Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit!
Bağlanmışsınız bir kırmızı telefonla Washington'a. Akşama kadar telefonun başında bekliyorlar. Telefon gelse de ne yapacağımızı bilsek diye. Akşama kadar telefonun başında bekliyorlar. Şu telefon çalsa da Washington'dan bir telefon gelse de ne yapacağımızı bir bilsek diye. Böyle bir zihniyetle, böyle bir anlayışla, dışa bağımlılıkla milli otomobil, milli tank, milli uçak olmaz. Milli görüş olmadan milli otomobil olmaz. Bedel ödemeyi göze almadan milli otomobil olmaz. Önce, önce çıkarttığınız milli görüş gömleğini yeniden giyeceksiniz. Yeniden milli görüşçü olacaksınız. Öyle muhafazakar demokratlıkla falan bu işler olmaz. Kırmızı telefonlarla bu işler olmaz. İnşallah milli otomobili de, milli uçağı da, milli tankı da Erbakan Hoca'nın gerçek talebeleri, milli görüşçüler üretecek Allah'ın izniyle. Diğer taraftan biliyorsunuz, Türkiye'yi model ülke yaptık diyorlar. Türkiye'yi bölgesel güç yapacağız diyorlar. Biz ne diyoruz? Model ülke olmanız önemli değil, kimin model olarak gösterdiği ülke olduğunuz önemli. Siz Amerika'daki Siyonist think tank kuruluşlarının örnek olarak gösterdiği bir hükümet haline geldiniz. Sizden rahatça faydalanabildikleri için, sizi rahatça kullanabildikleri için sizi Müslüman ülkelere örnek hükümet olarak gösteriyorlar. Siz Siyonist think tank kuruluşlarının, Amerika'nın, İsrail'in ve Avrupa Birliği'nin örneği olan bir hükümetsiniz.
Altı asır boyunca bütün İslam alemine, bütün dünyaya hükmetmiş olan, adalet, refah, barış ve huzur götürmüş olan, Osmanlı'nın devamı olan, Osmanlı'nın torunları olan bu ülkeyi Amerika'nın, İsrail'in örnek olarak gösterdiği bir ülke haline getirdiniz. Türkiye Cumhuriyeti dış işlerini Amerikan dış işlerinin Orta Doğu'daki postacısı, kuryesi haline getirdiniz. Oturmuş dış işlerinde bekliyorlar. Amerika elimize bir dosya sıkıştırsa da şunu götürüp Müslüman ülkelere bir iyileşsek diye. Davutoğlu'nun, Sayın Davutoğlu'nun eline Amerika hangi dosyayı verirse koşuyor bir Esad'a götürüyor, bir Ahmedinejad'a götürüyor, bir Kaddafi'ye götürüyor. İşi gücü Amerika'nın dosyalarını taşımak. Ya siz Amerikan kargo şirketi FedEx'in kuryesi misiniz mübarek adamlar? Bırakın şu FedEx kuryeliğini. Bırakın şu Amerikan postacılığını. Biraz kendinize gelin. Biraz özünüze dönün, aslınıza dönün. Hocanızı hatırlayın, milli görüşü hatırlayın, Refah Partisi yıllarını hatırlayın. İnşallah Cenab-ı Allah onların da bu gittikleri yoldan dönmesini nasip eder. İnşallah bizim bu çalışmalarımızla onların da kurtulmasına vesile oluruz. Biz bunları anlattığımız zaman diyorlar ki efendim amma da sert çıktınız. Biz İsrail'e one minute dedik. Bu kadar kafa tuttuk, bu kadar artistlik yaptık. Bunlardan niye hiç bahsetmiyorsunuz diyor. Evet, one minute dediniz, sözlü olarak bir şeyler söylediniz ama biz sizin icraatınıza bakıyoruz. Irak'ı işgal edeceğiz, bize üslerini kullandıracaksın diyorlar. Hay hay baş üstüne diyorsun. İsrail O E C D'ye girecek, üye olacak, sen de evet oyu vereceksin diyorlar. Hay hay baş üstüne diyorsun. İran'a karşı Malatya'ya füze kalkanı sistemi kuracağız diyorlar. Hay hay tabi baş üstüne buyurun kurun diyorsun. Kıbrıs'ta bizim büyük İsrail planlarımızın yürümesi için <coughs> Annan planını destekleyeceksin. Rauf Denktaş'ı devre dışı bırakacaksın diyorlar. Hay hay baş üstüne diyorsun. Büyük İsrail planının yürümesi için Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olacaksın diyorlar. Hay hay baş üstüne diyorsun. Karlı milli mevrin süper güçlerine karşı Cenab-ı Allah'ın yardımıyla nasıl galip gelmişse